Herkese merhabalar. Bugün test 5 denklem ve eşitsizlik sistemleriyle devam edeceğiz. Bakalım başlayalım testimize, neler varmış bu testte. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı. Evet. Bundan önceki testlerde de dediğim gibi ne yapıyorduk? Asla içler dışlar çarpımı yapmadan bunu bir tarafa atıp payda eşitleyip sorumuzu çözüyoruz. Şu soruyu şöyle tutalım. Şimdi bunu karşı tarafa atalım. Çünkü x karenin negatif olmasını istemiyorum ben. Şöyle diyelim. 0 küçük eşittir 1 eksi 16 bölü x kare eksi 9 diyelim. Şimdi paydaları eşitlediğimde bakın x kare artı kaldı. Şurası 16 bölü x kare eksi 9. Büyük eşittir 0. O zaman x kare eksi 25 bölü x kare eksi 9 büyük eşittir 0 oldu. Şimdi buradan bunun kökleri nelerdir? X eksi 5 x artı 5. Yani kökleri artı 5 eksi 5. Bunun çarpan, tabii kökleri dedim de çarpanları demek istedim. X eksi 3 x artı 3. O zaman kökleri eksi 3 artı 3. Demek ki 4 tane kökümüz var. Eksi 5 eksi 3 ve 3 5. 3 ve eksi 3 gördüğünüz gibi payda kısmında çift çizgi yapıyorum. Hiçbiri çift katlı değil. Hepsine tek tek koyacağım sıfırlarımı. O yüzden bunların içi boş, bunların içi dolu. Artı x kare artı x kare artı eksi artı eksi artı. Bunları da yerleştirdik. Şimdi ne diyor? Sıfırdan büyük olsun diyordu. Buralar var, buralar var, buralar var. X tam sayılarının toplamı kaçtır? <clears throat> Güzel. Şimdi 5'ten sonsuza kadar tam sayıların toplamıyla eksi 5'ten sonsuza kadar tam sayıların toplamı birbirini nötrleyecek ve 0 olacak. O zaman şu aralıktakilere bakalım. Bu aralıktakiler de öyle. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Bu aralıktakiler de birbirinin eksilisi ve artılısı. O zaman bu tam sayıların toplamı 0 yaptı. Yukarıda mutlak değer vermiş. Mutlak değeri hatırlayalım. Mutlak değerin eğer tek başınaysa her zaman sıfırdan büyüktür veya sıfıra eşittir. İki durumu vardı. Mutlak değerin her zaman iki durumu var. <clears throat> Şimdi buraya bakalım. Eşitlik var. O zaman diyorum ki x eşittir 5'i unutmamak lazım. Şöyle x eşittir 5'i not ettim yukarıya. Onun dışında bu her zaman artıdır diyorum. O zaman şu ifadenin sıfırdan küçük olması lazım ki artı bölü eksiden sıfırdan küçük bir şey, negatif, eksi bir şey bulalım. O zaman çarpanlarını ayırıyorum. Yukarıda artı var. Oraya artı yazdım. Hiç bu ifadeyle bile uğraşmıyorum. X eksi 3 ve x eksi 1 çarpanlarını ayırdım. Şimdi tabloyu yapıyorum. 3 ve 1. 1 var, 3 var. İkisi de dahil olamaz. Çünkü payda kısmında zaten hepsi tek katlı kök.
Yukarısı zaten artıydı. Aşağısı da zaten artı. Artı, eksi, artı. Ne istiyordu? Sıfırdan küçük yerler. 1 ve 3 olamaz. Burada sadece 2 var. Bir de hatırlayalım. En başta benim koyduğum 5 var. Tam sayıların toplamı diyor. O zaman cevap 7 çıktı. Ne vermiş? Düz bir ifade vermiş. X kare parantezine aldım. Ne kaldı? X kare eksi 4x artı 3. Onu da çarpanlarına ayıralım. X eksi 3, x eksi 1 diye. Küçük eşittir 0. O zaman kökleri bulduk. 1, 2, 3, 1, 3 ve 0. 1, 3 ve 0. Yalnız 0 çift katlı kök. 1 tek katlı, 3 tek katlı. İçlerinde boyadım çünkü gördüğünüz gibi eşitlik vardı. Zaten x üzeri 4'ün katsayısı artı. O zaman artıyla başlıyorum. Çift katlı olduğu için işareti değiştirmedim. Artı diye diğer tarafa geçti. Neyi istiyordu? Küçük yerler. Kaç tane x tam sayısı vardır? Şimdi 1, 2, 3 ama içi dolu olan 0'ı da ekliyoruz. O yüzden 3 değil. Burada tam <clears throat> 4 tane tam sayı var. 0'ı unutmayalım. Buna benzer bir soru dediğim gibi daha önce MEB testinde de çözdük vardı. Hatta bunun biraz daha zor ve karmaşığı vardı orada. A bölü B'ler, B bölü C'ler birbirinden büyük mü küçük mü olaylarını analiz ediyordunuz. Bu testte yani bu soru biraz daha ona göre kolay. Ama demek ki Milli Eğitim gerçekten bu tarz soruları istiyor ve bekliyor. O yüzden bu soru önemliydi. Şimdi diyor ki A küçüktür B küçüktür sıfırdan, yani bunlar negatif ve C büyüktür sıfırdan, yani bu pozitif. Öyleyse şurasının kökü sıfırdır ve burasının işareti negatiftir. Yani negatif çarpı B, artık B'nin işareti neyse bakalım o da negatifmiş. Yani negatif çarpı negatif, pozitifle başlayacağız tablomuzu yazmaya. Şimdi bir tane kökümüz 0, bir tane kökümüz şuradan 0 geldi. Bir tane kökümüz de şu. Bx artı c, bunun 0 olduğu yer. O zaman x eşittir, karşıya attım, eksi c bölü b mi oldu? Peki eksi c bölü b pozitif midir negatif midir? Şimdi onu bulalım. Eksi c görüldüğü üzere negatif. Çünkü c'nin kendisi pozitifti, eksiyle çarpmış. Yukarısı negatif. B'nin kendisi negatif. O zaman negatif bölü negatiften pozitif oldu. Demek ki bir kökümüz 0, diğer kökümüz de eksi c bölü b. Eksi c bölü b önünde eksi var. Nasıl sıfırdan büyük olur? Çünkü az önce açıkladığım gibi c'nin kendisi pozitif, b'nin kendisi negatif. Yani zaten pozitif bölü negatif, c bölü b ifadesi zaten negatifti. Bir de önüne negatif koydu, pozitif oldu.
Bir de dediğim gibi A negatif, B negatif, negatif çarpı negatif artı ile başlayacağız işaretimize. Küçük diyor. O zaman hiçbiri dahil değil. Artı, eksi, artı. Küçük olduğu yeri sormuş. 0 ile eksi c bölü b arasındadır diyoruz. Burada ne var? Eşitsizliğinin çözüm kümesi. Tek katlar, çift katlar. Şimdi bakalım. 1'den 99 tane var tek. Eksi 1'den 100 tane var çift. 2'den 101 tane var tek. Şimdi eksi 1 var, 1 var, 2 var. 2 payda kısmında. Burada çift katlı olan bir tek eksi 1. Onun dışındaki hepsi tek katlı kökler. İfade artı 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 ile başlıyor. Artı, eksi, artı, artı. Neyi istiyordu? Sıfırdan küçük. O zaman 1 ile 2 arası. Yani D şıkkındaki gibi. Eşitsizliğinin çözüm kümesi. Sakın kesinlikle şunları sadeleştirmiyoruz. En çok yapılan hata o. Bunları sadeleştiriyor. Bunu karşıya, onu karşıya atıyor. Ondan sonra fıt işaretliyor. Yanlış çıkıyor. Şimdi bu ifadeyi sol tarafa atalım. Ne yaptım? Eşitsizliğin sol tarafını eksi olarak geçirdim. Aşağı bir daha uzun uzun yazmak yerine onun üzerini karalayıp şuraya eksi yazdım. Çünkü bu zaten sol tarafa geçse eksi olacak. Şimdi x artı 1'ler ortak. X artı 1 parantezine alalım. Burada ne kaldı? 2x eksi 1. Burada ne kaldı? Eksi x eksi 2. Bu sıfırdan küçükmüş. O zaman x artı 1 çarpı x eksi 3 mü oluyor? Küçüktür 0. Bakın gördüğünüz gibi burada hem eksi 1 hem x eksi 3 iki tane kök geliyor. Yani öyle sadeleştirdim o gitti bu gitti bu kalır değil. Hemen tabloyu çizelim. Eksi 1'e 3. Gördüğünüz gibi dahil değil, dahil değil, artı artı, artı eksi artı. Ne istiyor? Sıfırdan küçük. Eksi 1 ile 3 arası cevap C şıkkı olur. Diğer türlü yapsaydık ne bulacaktık merak ettim. Bunları sadeleştirdim. Bundan bunu çıkarttım x, bunları da karşıya attım 3. Diğer türlü eğer sadeleştirip çözseydiniz x küçüktür 3 çıkıyor. O da zaten A şıkkında var. Şaşırtma olarak onu da koymuş. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk değil mi? Bir buradan bakıyoruz, bir buradan bakıyoruz. Birinci kısımdaki eşitsizliğimiz x küp eksi 1 küçüktür 0. İkinci kısımdaki eşitsizliğimizde x kare Eksi 1 büyüktür 0. Bunun diyor çözüm kümesi hangisidir? <clears throat> Şimdi birinci ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 gelir. Ve şu ikinci çarpanın deltası x kare artı x artı 1'in deltası sıfırdan küçük olduğu için ve kolları da sürekli yukarı doğru olduğu için bu sürekli pozitiftir. O zaman burasına artı diyoruz. Bizim için önemli olan burası. X eksi 1'in sıfırdan küçük olduğu yerler. Yani bu da ne demek? X'in 1'den küçük olduğu yerleri al demek. <clears throat> İkinciye bakalım. Çarpanlarını ayırdım. X eksi 1 x artı 1 diye. Şimdi tablo yapıyorum x eksi 1 x artı 1 için. Eksi 1 artı 1. Dahillik yok. İçleri boş. O zaman artı eksi artı ne diyordu? Büyük olsun. Ya burası ya burası. Bir de neyi biliyorum? X'in birden küçük olması lazım. İkisini tablo yapıp orada da görebilirsiniz. Yani işte tabloyu çizdim. 1 burada, 2 burada. 1 bunun bir kökü, diğerinin de kökü eksi 1 var. Bunlar bunun kökü, bu da bunun kökü gibi ortak tablodan da bakabilirsiniz. Veya dediğim gibi zaten birden küçük olacaktı. Buralar zaten birden büyük. Birden küçük, eksi birden küçük. Demek ki bu eksi birden sonsuza kadar çıkacak diyebilirsiniz. Veya bu tabloyu doldurup buralar artı, buralar eksi demek ki şuraları alacağım. Artı, eksi, artı demek ki buraları alacağım. Bakın buradan aslında bir tık daha net gözüküyor. Eksi 1 ile sonsuz arasında olduğu. Evet, 8. soruda yine mutlak değer vermiş. Şimdi bakalım pay kısmında eksi 1 var. Payda kısmında artı 1 var. Şimdi burada ne yapalım? Şöyle yapalım. Bir kere mutlak değer ya sıfırdır ya pozitiftir. Biz bu mutlak değere bir de 1 eklemişiz. Zaten bu adam en küçük 0 oluyordu. 1 de ekledim. Sıfırdan daha büyük bir şey oldu. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Paydada gördüğüm şu ifade her zaman artı olacaktır diyebilir miyim? Mesela 2 koyun. 2'den 2 çıktı 0. 0 artı 1 1. Yani demek ki en küçük değeri 2'den 2 çıktı. En küçük değeri bunun 1. Yani bu birden büyük değerler alıyor. Aslında bu x kare artı 1 gibi bir grafikmiş. Değil mi? Bir grafiğini çizsek. Yani x kare artı 1 grafiği şöyle u gibi bir şey. Bunun grafiği de x eksi 2 diyor. O zaman 2'ye kaymış. Bir de şöyle bir şey. Yani şurası 2 birim sağa gitmiş. Şuradan da 1 birim yukarı çıkmış. Bakın hep gördüğünüz gibi kolları yukarıda ve pozitif. Yani bunları cebirsel düşünebileceğiniz gibi grafiksel de düşünebilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. O zaman burayı sildik. Bu hep artı oluyor çünkü. Bizim için önemli olan o zaman burasıymış. Onu da çözelim şöyle. X eksi 2 mutlak değer içinde. Bunu karşıya attım. Birden küçük. Bu nasıl çözülüyordu? Şöyle eksi 1, x eksi 2, 1 arasında. Her yere 3 ekledim.
3 ekledim, 3 ekledim. <clears throat> 2 ile 4 arasında oldu. Toplamını soruyor. 2, 3, 4. Hocam 2 bunu sıfırlıyordu. 2 yazamayız ama yok. 2 koyunca 0 oluyor ama artı 1 var. Sıkıntı yok. Artı 1 olmasaydı o zaman dediğiniz gibi 2'yi alamazdık. Çünkü payda kısmını 0 yapardı. 4, 3, 7, 8, 9. Süper. Niye ben her yere 3 ekledim? 2 ekliyorum. Çünkü bu sıfırlansın diye. 2'den 1 çıktı 1. Şuraya da 2 ekledim. 3. Evet, sayıları biraz arttırmışız. 2 değil 3, 3 değil 2 ekliyorum her yere ki şu sıfırlansın. Orada şey oldu, karıştırdık. 1, 2, 3 bunlar değil kökler. Çözüm kümesi bu. 3, 2, 5, 6. <clears throat> Şimdi hızlıca bakalım. Belki az önceki gibi hataları başka yerlerde de yaptık ki yapmamışık. <clears throat> Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Şimdi bir kere şunu biliyoruz. Bir şey üzeri bir şey daima pozitiftir. Yani eğer işte 2, 3, 5 falansa negatif bir şey verirse eksi 3 üzeri bir şey, o zaman bakmak lazım. Tek sayılarda negatif olur, çift sayılarda pozitif olur. O yüzden bunu buradan silelim. Yani genelde zaten öyle vermez. Şey verir hep 3 üzeri x artı 1, 3 üzeri işte 5 üzeri falan. Hani içteki sayıyı hep pozitif verir. Orada şey rahat olun. Şimdi şunu çarpanlarına ayıralım. X eksi 1, x artı 1 diye. Şunu çarpanlarına ayıralım. X eksi 3, x artı 2 diye. İyi, 4 tane kökümüz var. Bunlar neler? Eksi 2 var, eksi 1 var, 1 var, 3 var. 3 ve eksi 2 payda kısmında bunlar hiçbir zaman dahil olamazlar. Tüm köklerimiz bir tane, o yüzden tek katlı kök. Bakalım, evet eşitlik var. O zaman bunlar dahil olabilir. Şimdi artı artı, bu da zaten artıydı. Artıyla başladık. Artı eksi artı eksi artı. Nereyi istiyor? Küçük yerler, küçük yerler istiyor. Kaç tane x tam sayısı vardır? Burada sadece eksi 1 var. Burada da 1 ve 2 var. O zaman demek ki totalde 3 tane x tam sayısı varmış. Eşitsizliğini sağlayan x değerlerinin bulunduğu en geniş aralık. Şimdi mutlak değeri hatırlayalım. Mutlak değer x eğer x diye çıkıyorsa ne diyorduk? X büyük eşittir 0. Yok, mutlak değer x eğer dışarı eksi x diye çıkıyorsa o zaman x küçük eşittir 0 diyorduk. Bunları hatırlayalım. Sonra ifadeye bakalım. 3 eksi x 3 eksi 3 eksi x 3 eksi x aynı çıkmış ama x kare eksi 4 4 eksi x kare olmuş. Demek ki burada şu ifademiz bizim sıfırdan küçük ki, buradaki gibi sıfırdan küçük ki eksiyle çarpmışlar bunu. O zaman şu ifadeyi alalım. X kare eksi 4 bölü 3 eksi x. Bu sıfırdan küçük eşittir diyelim.
Bunun çarpanları x eksi 2, x artı 2. Bunun da kökü 3 zaten. O zaman eksi 2, 2, 3. Şimdi 3 payda kısmında dahil olamaz. Bunlar pay kısmına dahil olabilir. Bunları da alalım. Şunu alamıyoruz tabii ki de. <clears throat> Çünkü 2 koyduğumda 0 bölü bir şey, 0 bölü bir şey birbirine eşit oluyor. Onu unutmayalım. Yani burada da eşitlik var, burada da eşitlik var. Ama tabii biz bunu bir fonksiyon yapmak istediğimiz zaman diyoruz ki bu sıfırdan büyüktür, bu da sıfırdan küçük eşittir. Ya da tam tersi sıfırdan büyük eşittir, sıfırdan küçüktür ki çakışmasınlar. Şimdi burası artı ama burası eksi. O zaman eksiyle başlıyorum. Eksi artı eksi artı ne istiyordu? Küçük yerler, küçük yerler. X değerlerin bulunduğu en geniş aralık. O zaman eksi 2 ile 2 arasında dahil, 3'ten de sonsuza kadar gidiyoruz. <clears throat> Eşitsizlik sistemi vermiş yine. Ne yapıyorduk? 1 diyorduk, 2 diyorduk ve çözüyorduk. 1, 2. Şimdi köklerimiz 3 ve eksi 1. Burada da sadece eksi 1 var. İyi şanslıyız. 2 tane çizgi çiziyorum. Biri eksi 1 zaten ikisinde de var. Biri de 3. Sadece bunda var. Zaten ikisinde de dahillik yok. Eksi 1 ikisinde de payda kısmında bunu çift çizgi yaptım. Bu kadar. Şimdi birincisi için artı artı, artı eksi artı. O zaman şurasını aldık. İkincisi için yukarısı zaten artı, aşağısı zaten artı. O zaman buralarda artı, burada eksi oluyormuş. Şimdi burası için de artıları soruyor. Çözüm kümesi o zaman kesişimi yani eksi 1 ile 3 arasında, yani D şıkkındaki gibi. <clears throat> 12'de ne diyor? Bunun çözüm kümesi buysa M artı N kaçtır? Şimdi çözüm kümesi şuymuş. 3 var, 5 yok. 3 var, 5 yok. Burada bir pay var, bir payda var. Demek ki 5 bizim paydamız, o yüzden dahil olmamış. Demek ki 3 bizim pay kısmında, o yüzden dahil olmuş. Bu ne demek? X yerine 3 koyduğumda pay kısmı sıfırlanacak demek. Demek ki 3 artı m 0, m eksi 3. Bu ne demek? 5 koyduğumda burası 0 olacak. 5n eksi 10 eşittir 0. N eşittir 10 bölü 5'ten 2. M artı n'yi soruyor. Eksi 3 artı 2 daha eksi 1 yapar. Bu da bu kadar. Şimdi evet, burada ne var? 13. soru. En geniş aralık. Ne bu? Bir kare 16'dan küçüktür. Yani burada yapmamız gereken şey şu. Bunu açmak veya mutlak değerli düşünüp 4'ten küçük olmalı veya işte eksi 4'ten büyük olmalı demek. Açmak uzun süreceği için ikinci dediğimi yapalım. Şimdi bir şeyin karesi x eksi 3'ün karesi ne diyor? 4'ün karesinden küçüktür diyor. Şimdi eğer 4'ün karesinden küçük bir ifade varsa bu şu demek. Bunun içi 4'ten küçük olmalı ama eksi 4'ten de büyük olmalı.
Neden 4'ten küçük eksi 4'ten büyük? Çünkü eksi 6 verelim. Eksi 6 eksi 3 daha eksi 9. 9'un karesi 81 oldu. Yani negatifinin de 16'dan küçük olması lazım. İşte eksi 16'dan. O yüzden de eksi 4 ile kısıtladık burayı. Tamam. Şimdi kitap kayıyor. Kitap kaymazsa çözeceğiz. Her yere 3 ekliyorum. Eksi 1 x 7. En geniş çözüm aralığı o zaman eksi 1 ile 7 arasındadır. Zaten burada karekök bir şey olmadığı için direkt bunu karekökünü aldım, karekökünü aldım, karekökünü aldım, karekökünü aldım. Mutlak değer 4, 4. Bu da mutlak değer x eksi 3. Böyle düşünebilirsiniz. Uzun uzun açmak dediğim gibi o da bir yol ama bu soru için bu daha pratik geldi. Buradan çözdüm. Ne yapıyorduk? Asla içler dışlar çarpımı yapmıyorduk. Bu defa x'i sol tarafa atalım. Eksi x olsun, büyük eşittir 0 olsun. Payda eşitleyelim. 2x kare eksi 2x eksi 1 buradan geliyor. Eksi x kare eksi eksi artı 2x de buradan geliyor. Aşağıda x eksi 2 var. Büyük eşittir 0'mış. Şimdi şurayı biraz toparlayalım. X kare artı x eksi x gitti. Eksi 1 bölü x eksi 2 geldi. Demek ki 1 eksi 1 yukarısının kökleri. 2 de aşağısının kökü. 2 burada payda kısmında, eksi 1 ile 1 burada. Bunlar dahil, bu dahil değil. Artı artı, o zaman artı eksi artı eksi ne istiyor? Artıları istiyor. Artıları istiyor. En küçük x tam sayısı kaçtır? Eksi 1'dir. Değil mi? Bu eşitsizliğe göre eksi 1. Veya ben soruyu okumamıştım şeye başlarken, çözüme başlarken. Burada şey de yapılabilir. Hatırlayalım, en küçük en büyük tam sayılar için hep şey yapıyorduk değil mi? Şıklardan gidip deniyoruz, deniyoruz. En küçük dediği için en küçüğünden başladım gibi deneyerek de bulabilirsiniz. 15'te bir koşul vermiş burada. Diyor ki iki sayı da pozitif tam sayıdır. Yani o zaman bir şeyin karesi bir şeyin küpü bir şey bulursam eğer bu tam sayılar olacağı için ve pozitif olacağı için kısıtlayabilirim. Mesela ben buna bakınca aklıma şu geliyor. Şunları toplayalım. X kare artı 2xy artı y kare. Neyin açılımı bu x kare artı 2xy artı y kare? Tabii ki de birincinin karesi, ikincinin karesi falan filan. Tam kare açılımı değil mi bu? Bu 36'ymış. O zaman şu koşul gereği x artı y'nin 6 olması lazım. Çünkü bu ya 6 olabilir, ya 6'nın karesidir ya da eksi 6'nın karesidir. Ama iki pozitif tam sayının toplamı eksi 6 yapamayacağına göre bu 6'nın karesidir.
Şimdi x artı y'yi bulduk. 4, 1, 5, 3, 2, 5, 3, 4, 7. Şunları götürelim. Diğeri 4, 2 mi 2, 4 mü? Onu şuradan bulacağız. Ama zaten iki şık kaldı. Şıklardan gidelim. Yani test sorusu olmasaydı şöyle çözecektim sınav için. Bunları alt alta çıkaracaktım. X kare eksi y kare eşittir. Eksi 12 kaldı. O zaman x eksi y, x artı y eşittir. Eksi 12'ymiş. Burayı 6 bulmuştuk. Demek ki burası eksi 2. O zaman x'ten y çıktığında eksi 2 olacak. Yani D şıkkındaki gibi. İkisinin toplamı 4, ikisinin farkı da eksi 2. Test sorusu olduğu için ben şöyle yapacaktım. Tek tek yerine koyacaktım. Mesela işte x'e 4 koydum 16. 4 kere 2 8. 16 8 daha 24 yapıyor. 12 yapmıyor. O zaman A şıkkı değil D şıkkıdır diyecektim. Ama uzun uzun bir anda elim kaydı, çözdüm. Neyse, sıkıntı yok. Gelelim son sorumuza. Şimdi yukarıdaki kısım mutlak değerli, aşağıdaki kısım da parabollü bir şey. Parabolün deltasına bakalım. Delta sıfırdan küçük. Evet aynen. Delta sıfırdan küçük müdür acaba diyecektim. Evet. 1 eksi 16 eksi 15 çıkıyor. Deltası eksi 15 sıfırdan küçüktür. Delta sıfırdan küçük ve kollar yukarı doğruysa bu hep artıdır. O zaman bunu silelim. Gördüğünüz gibi ifade şuna dönüştü. Bu ne zaman negatifse çözüm kümesi de oradan gelecek. Bakalım ne zaman negatiftir? X kare eksi 3x küçüktür 4. Ne yapıyorduk? Eksi 4, x kare eksi 3x ve 4 diye bunu mutlak değerden çıkarıyorduk. Şimdi buradan da şunu deneyelim. Buradan da şunu deneyelim. Birinci kısım şurası, ikinci kısım şurası. Tek tek çözeceğiz. Yalnız yer yetmeyecek. Nasıl yapsam ona bakıyorum şu an. Neyse şuraya yazalım. 0 küçük eşittir x kare eksi 3x artı 4. Bunun deltasına bakıyorum. Delta sıfırdan küçük. O zaman birinci kısım için tüm sayılar bunu sağlıyor. Demek ki bizim asıl kökler ikinci kısımdan gelecek. İkinci kısma bakalım. X kare eksi 3x eksi 4 küçük eşittir 0. Aynen. X eksi 4 x artı 1 bunun kökleri. O zaman eksi 1 ve 4 artı eksi artı bunlar dahil. Ne diyordu? Küçük olsun. Demek ki eksi 1 ile 4 arasında benim köklerim var. Birinciyi çizmedim çünkü birinciyi çizseydim, birinciyi şuraya, ikinciyi şuraya, birinciyi çizseydim her yeri tarayacaktım. Çünkü deltası sıfırdan küçük çıktığı için, delta sıfırdan küçük çıktığı için bütün reel sayılar dahil oluyor birinci şey için. Birinci eşitsizlik yani eksi 4 küçüktür, küçük eşittir x kare eksi 3x için. O yüzden birinciyi hiç çizme ihtiyacı duymadım. Çizseydik de tabloda böyle gözükecekti. Zaten kesişimleri yine ikinciden gelecekti. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım dediğim gibi faydalı oluyordur bu videolar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.